Evet arkadaşlar, herkese merhaba. B1 Sprechen sınavının Teil 2 kısmı ile ilgili video çekiyoruz şu an. Biliyorsunuz B1 sınavı ile alakalı nasıl 100 alırımda bir video serisi hazırlıyorum. Eğer ilk defa izleyenler varsa B1 ve B2 sınavından size 100 aldırmak için gerekli bütün tüyoları veriyorum arkadaşlar. Bu videoda da bir sonraki videonun devamı aslında b1 Sprechen kısmının, mündliche Prüfung kısmının Teil 2 kısmını işleyeceğiz. Yani thema kısmını işleyeceğiz. Biliyorsunuz B1 sınavıyla alakalı ve B2 sınavıyla alakalı ortak bir video çekmiştim. İzlemeyenler varsa şuralardan bir yerden o videoya gidip öncelikle kendini tanıtma kısmını izlemeleri gerekiyor. Çünkü her iki sınavda da kendini tanıtmak oldukça ve oldukça önemli arkadaşlar. Önce onu izleyin. Ondan sonra Teil 1 kısmı ile ilgili yaptığım bir video vardı. Çok çok ilgi gördü. Birçok yorum, birçok mesaj geldi. Çok teşekkür ederim. Hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. Maillerin, mesajların ve yorumların. Ayrıca çok da mutlu oluyorum. Lütfen videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Şu an cevap vermediğimde yok diye biliyorum büyük ihtimalle. O yüzden onlar benim için önemli arkadaşlar. Oradan yola çıkarak zaten bu videonun devamını yaptım. Devamı istendiği için. Bir kere şunu söyleyeyim arkadaşlar. B1 Sprechen kısmında bu çektiğim videolardaki bilgilerle sınavı her türlü geçersiniz. Kesinlikle. Ben sınava gittiğimde iki kere, üç kere, iki ya da üç kere girmiştim bu sınava zamanında. Kapıda gittim, herkes bu cümleleri zaten ezbere biliyordu. Yani birazdan size vereceğim kalıplar sizin mutlaka ve mutlaka ezberlemiş olmanız gereken kalıplar. Yani bunları ezberleyin arkadaşlar. Yazın bir kağıda, durdurun videoyu. Bir kağıda yazın ve ezberleyin. Yani bunlar iyi olabilir falan değil. Ben 100 aldım. Bir sürü insan 100 aldı bu kalıplarla sınava girerek. O yüzden siz de lütfen bunu ciddiye alın bana sorarsanız. Bunlar size yeterli olacaktır. Eminim ki zaten sınava girip çıktıktan sonra videonun altına sınavı geçtiğinize dair yorumlar da gelmeye başlayacak. Ondan da eminim, onları da bekliyorum. İsterseniz hemen şimdi hızlıca şurada size göstermeye başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi az önce de söylediğim gibi B1 Goethe B1 sertifika sınavının konuşma kısmında 3 tane kısım var. Üçüncü kısım zaten karşıdaki prezentasyonun size, yani sizin yaptığınız temaya karşı tarafın verdiği soru ya da sizin ona sorduğunuz soru. Oraya geçiyorum. Çok basit. İsterseniz onunla ilgili ayrı bir şey yaparız. Teil 2'yi istiyoruz şu an thema kısmı. Teil 1'de yapmıştık. Eğer Teil 1 kısmını izlemeyen varsa onu da şuradaki Bir yerlerden şuradan o videoya gidebilir. Koyacağım onu. Evet, burayı yapmıştık zaten. Burayı geçiyorum. Şimdi arkadaşlar tema kısmı. Burada bir tema prezentasyonu yapmanız bekleniyor sizden. Diyor ki size bu temalardan bir tane seçin. Bakın burada bir tane tema var. Burada da bir tane tema var. İki tane şansınız var. Hangisi size daha yakınsa, hangisiyle ilgili kelimeleri biliyorsanız onunla ilgili olanı seçin tabii. O temayı seçin ki rahat rahat kendinizi ifade edin. Hangi temalar çıkabilir? Size onlarca tema var çıkabilecek. Bunlarla ilgili de ayrı bir video yapacağım. O yüzden o temalarla ilgili böyle biraz kelime hazırlığı yaparsanız çok daha rahat edeceksiniz. Şimdi bu iki temadan birini seçtiniz. Zaten kendinizi tanıtmıştınız. Karşı taraf da kendini tanıtmıştı. Ondan sonra birlikte etwas gemeinsam planen yaptınız. Teil 1'i yaptınız. Burada kendinizi tanıtmadan zaten direkt temayı sunmaya başlayacaksınız. Nasıl sunacaksınız? Olmazsa olmaz cümleler şunlar arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Şu kısım. Şimdi bir kere ilk olarak das Thema meiner Präsentation lautet. Bunu söylüyorsunuz. Buraya temanız neyse. Mesela bu tema neydi? Brauchen Kinder Mobiltelefon. Das Thema meiner Präsentation lautet Brauchen Kinder Mobiltelefon. Ya da bunu seçtiyseniz nedir? Das Thema meiner Präsentation lautet Sehen Kinder zu viel fern. Burada temanızı söylediniz. Bu. İkinci cümlemiz Meine Präsentation besteht aus folgenden Teilen. Aşağıdaki sıralamayla gidecek sunumum diyorsunuz. Aşağıdakilerden oluşuyor diyorsunuz. Bunları bu sırayla söyleyeceksiniz arkadaşlar. Çok önemli. Burada gördüğünüz sırayla gideceksiniz. Bunu da söylediniz. Okey. 3. Zuerst möchte ich Ihnen von meinen persönlichen Erfahrungen erzählen. Kişisel tecrübelerimi anlatacağım size. Bunu söylediniz. Dann werde ich berichten, wie die Situation in meinem Heimatland aussieht. Şimdi bunu da söylediniz. Benim ülkemdeki durum nasıl? Neyse devam edelim. 5. Zum Schluss werde ich die Vor- und Nachteile nennen und meine eigene Meinung dazu äußern. Şimdi sonunda da avantaj ve dezavantajlarından bahsedeceğim ve kendi fikrimi söyleyeceğim. Şimdi siz bir kere bunu mutlaka bu 5 cümleyi arka arkaya bakın burada gördüğünüz şekilde birebir ezberleyip tık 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 sayacaksınız. Zaten 2-3 dakika yediniz. Ve yapmanız gereken ana kalıpları söylemiş oldunuz. Tık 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 bunları söylediniz, bunları yaptınız. Bu cümleler biraz daha böyle havalı, karizmatik seçmeye çalıştım. Yani öyle çok sıradan olmamasına dikkat ettim. Ben de bu şekilde, burada gördüğünüz şekilde kullandım ve 100 aldım bu sınavdan. Bir sürü de kişiye kullandırdım. Bu haliyle bu cümleler size yeterli arkadaşlar. Hiç değiştirmeye gerek yok. Böyle ezberleyin, böyle arka arkaya okuyun. Zaten buradan sınavı geçmeye yakın bir puanı aldınız. Tema ile ilgili de birkaç bir şey söylediğiniz zaman bitti. Şimdi devam ediyorum.
Ondan sonra başlayacaksınız tabii anlatmaya. Şimdi çok basit. Temayı kısaca özet geçeceksiniz. Temayı kısaca özet nasıl geçersiniz? İşte in diesem Text steht es, in dieser Thema steht es vesaire diye gidersiniz mesela. Yani bu temada bundan bahsediyor. Bir cümle ya da iki cümle zaten fark etmez. Maksimum üç cümle. Burada yani kısaca bir özet. Direkt böyle ich persönlich diye başlarsanız yani kişisel şeylerinizden olmaz. Birkaç cümle söylemeniz oldukça yeterli arkadaşlar. Ondan sonra devam ediyorum. Bakın burada ne vardı? Buradaki sıraya göre söyleyeceksiniz. Zaten saymıştık ya. Şu 1 ve 2'ye yani 1 ve 2'de söylediğimiz cümleye karşılık olarak kısaca bir özet geçtik. Çok kısa. Bir ya da iki cümleyi söyleyebileceğinizi düşünüyorum zaten konuyla alakalı. Ondan sonra direkt kişisel fikrinizi söyleyeceksiniz. Burada sıralama çok önemli arkadaşlar. Sıralamayı karıştırmayın. Kişisel fikrinizde ich persönlich ya da in meiner persönlichen Erfahrung habe ich bla bla. Şimdi ben burada iki tane yeşille yaptım. Bakın iki tane cümle yazdım. Bunlardan birini ezberleyin arkadaşlar. Biri size yeterli. Ben alternatif olsun diye iki tane yazdım ama bunlardan birini seçin, birini ezberleyin. Hiç kafanızı karıştırmayın. Kişisel fikrinizi in meiner persönlichen Erfahrung habe ich das gemacht, habe ich so gemacht, bla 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 devam edeceksiniz. Bunu söylediniz. Hemen arkasından sıralamayı unutmadan Situation im Heimatland yani ülkemdeki durum nedir? Burada da birini ezberleyin. Mesela bunu ezberlemek istediniz. Bu kolay geldi size. Hier in der Türkei ist die Situation so. Sehen Kinder, işte Kinder sehen viel fern oder vesaire vesaire. Bakın zaten burada da sıralamayı yapmış. Biz de şu an şuradayız. Devam ediyorum. Geri gelelim. Bunu ezberlediniz. Ülkedeki durumu söylediniz. Konu neyse. Ondan sonra Vor- und Nachteile, avantaj ve dezavantaj. Aa işte burası çok zor, hem avantajları hem dezavantajları. Hayır. Net bir şekilde. Hiç karıştırmayın. Basit cümlelerle gidebilirsiniz. Yeter ki bu struktura yani bu kalıba, bu sıralamaya uyun arkadaşlar. Bundan birini yapın. Yani isterseniz einerseits bla bla bla, andererseits yani burada bir taraftan böyle ama bir taraftan böyle deyip avantaj ve dezavantajlarını söyleyebilirsiniz. Ya da ein Vorteil ist das deyip devam edip ein Nachteil ist das yani net bir şekilde avantajı budur, dezavantajı budur. Çocukların televizyon izlemesinin avantajı budur, dezavantajı budur. Söyledim mi? Bitti. Sonra da Meinung äußern. Kendi fikrinizi son olarak yani özet geçeceksiniz. Meiner Meinung nach deyip tık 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 gidebilirsiniz. Ya da ich. Bence şunu ezberleyin burada. Bakın şu çok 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 daha havalı. Yani ben olsam bunu ezberlerdim. Ben bunu kullanmıştım. Ich vertrete den Standpunkt dass. Ben şunun olduğu görüşündeyim. Yani ben şu noktada duruyorum, bu görüşteyim demek oluyor.
En sonunda ich vertrete den Standpunkt, dass işte Kinder sehen viel fern, aber wir sollen işte dazu achten, buna dikkat etmemiz lazım vesaire gibi bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ama bakın bu sıralama, burada verdiğim her bir cümle, bu kalıplar olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani kesinlikle ve kesinlikle bunları kullanın. Eminim ki sınavı geçeceksiniz. Kesinlikle. Yani zaten birçok şeyi yerine getirmiş oluyorsunuz. Tema ile ilgili de birkaç fikriniz varsa tamamdır. İşte hangi temalar çıkabilir ya yabancı bir tema çıkarsa. Yani neredeyse çıkabilecek bütün temalar elimde var. Onlarla ilgili de bir video yapacağım. Eğer böyle bir talebiniz de varsa özellikle onu biraz daha hızlandırırız. Lütfen yorum kısmına yazın. Olabilecek temalarla ilgili de birazcık çalışırsanız en azından fikriniz olur. Zaten işte teknoloji, doğa, nerede yaşarsın, bilgisayar, internet vesaire, çevre gibi böyle konular var. Bunları başlıklarıyla beraber biz başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Ya son olarak şunu da söylemeyi unutmayın. Das war meine Präsentation. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Yani bitirdim. Bakın ben sıralamaya dikkat ettim. Böyle böyle geldim ve bitirdim. Bu kadar. Bunları yapın. Olay bitti arkadaşlar. Gerçekten bunun dışında başka yapmanız gereken bir şey yok. Başka ne yapmanız gerek? Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız gerek ve kanala abone olmanız gerek arkadaşlar. Çok sevinirim öyle yaparsanız. Bundan sonra bu videolar devam edecek. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve yorumlarınızı da merak ediyorum. Burada öğrendiğiniz şeyler işinize yarıyor mu? Birkaç bir şey kapıyor musunuz? Yani belki buradaki şeyleri biliyorsunuz ama buradan hani bir tane cümle atıyorum. Ich vertrete den Standpunkt. Bunu bile öğrenmiş olsanız güzel bence. Umarım buradaki cümleler, buradaki kalıplar işinize yarar. Lütfen hepsini birebir şekilde ezberleyin arkadaşlar. Çok işinize yarayacak. Bir sonraki videoda temalar kısmında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol şans.